Beyler 29 Mart Cuma akşamından hepinize iyi akşamlar. Saat 9'a gelmek üzere. Yani bugün Cuma'dan iki tane maç seçtim. Özellikle bu videoyu son kez geç saatte atıyorum. Çünkü bugünkü maçlara da çok güvenmiyorum. Ama yarın cumartesiden itibaren hep videoları sabah erkenden atmaya çalışacağım. Daha ayrıntılı analizler yapacağım. Çünkü artık ligler başladı. Milli aradan kurtulduk. Saçma sapan maçlarla uğraşmayacağız. Bugün son kez geç saatte atıyorum dediğim gibi. İki tane maç seçtim. O maçları vereceğim hızlıca. Ona geçmeden önce bir şey söyleyeceğim. YouTube'da şu katıl butonu muhabbeti var. Çoğu insan şu anda katıl butonunu göremiyor. iPhone'larda falan problem var. Bilgisayardan göremeyenler var. Hani yine görebilenler var. Onlar zaten katılıyor, destek oluyor. Ama göremeyenler için de araştırıyorum nasıl halledeceğiz diye bakıyoruz. Umarım kısa sürede hallederiz. Yani belki inanmazsınız. Yüzlerce insan abi işte katıl butonunu göremiyorum diyor. Yani katılı yapmak istiyor. Adam oradan üye olup destek olmak istiyor ama göremiyor. Onlara teşekkür ediyorum. İnşallah bu problem çözülür. Onun haricinde bir de şöyle bir kitle var. Şöyle bir toksik kitle var. Klasik sosyal medya olayları bunlar. Şimdi ben adama normal videoları diyorum atmaya devam ediyorum. Yani bunu herkes görüyor bu videoları. Üye olmayanlar da geliyor. Adam videonun altına şey yazıyor işte hem üye değil hem de videoyu görmüş. Dün 3 maç vermişim. 3'ü de tutmuş adam oynamış. Adam altına şey yazmış. Reis sen de mi paralıya geçtin bilmem ne. Ya kardeşim eğer ben zaten bunları hani öyle paralı olarak atsam sadece sen bu videoyu görüyor olmazdın ya da oraya yorum atıyor olamazdın yani. Bir mantıksız insan bir konuşurken bir düşünür. Acayip saçma sapan bir kitle var yani eğer böyle böyle muhabbetler olacaksa olay farklı yerlere gidebilir. Biz istiyoruz ki hem bir yandan izlenelim hem işte videolarımız yürüsün hem maçlarımız işte genelde iyi maçlar geliyor hem insanlar faydalansın hem de kendi kafasında kalbinden böyle destek olmak isteyenler katıl butonuyla destek olsun. Biz kimseye illa yok oraya git buraya git demiyoruz ki. Soranlara adres gösteriyoruz sadece. Yani o arkadaşlara da söylüyorum gelip videoların altına saçma sapan yorumlar yapmasınlar. Bizim de modumuzu düşürmesinler. Hemen maçlara geçiyorum. Cuma akşamından iki tane maç seçtim. Aslında 4-5 tane maç var ama çok böyle kafayı karıştırmaya gerekiyor. İki tane maç seçtim. Riske gireceğim. Öyle bir deneme yapacağım. Dediğim gibi bugün de çok güvenmiyorum ama yarın güzel maçlar var. İlk maçım Fransa'dan Lille Lens'in maçı. Şimdi birincisi önce gol ortalamalarına baktım ben bunların. Lille 26 maçta 60 golü var, attığı 7. Lens'in de işte yine 26 maçta 62 golü var, attığı 7. Şimdi bunların gol ortalaması 2.5'u buluyor zaten. Yani bu maça garantiye gitmek isteyenler 1.5 üst deneyebilir. Bence Lille Lens maçı her türlü 1.5 üst bitecek. Bu benim kendi fikrim yani. Ama ben riske girmek istiyorum. Şimdi Lille zaten kendisi aslında gol atan bir takım. Genelde boş geçmiyor. Yani 7 maçtır Lille gol atıyor. Öbür taraftan Lens'a bakıyorsun. Lens 8 maçtır gol atıyor. Yani deplasman takımı hem içeride hem dışarıda 8 maçtır gol atıyor. Ev sahibi zaten atacak yani. Lille bu maçı boş geçmez. Bir Lens'ın golünü kovalayacağız bu maçta. Ben o yüzden riske giriyorum. Oran çok yüksek. Lille Lens maçına karşı gol var diyorum. Birinci maçım bu Fransa'dan. Ayrıca bunların puanları da çok yakın. 43'e 42. Yani böyle çekişmeli bir maç olur. Bir taraf atarsa öbür tarafta mutlaka golü kovalar. Yani böyle maç sonucu olarak 1-1 gibi bir şey bekliyorum. 1-1 olur, 2-1 olur. Hani 1-1 biterse şaşırmam, öyle söyleyeyim. İkinci maçın Belçika'dan Gent Standard Liège maçı. Şimdi Gent'le Standard Liège dediğin zaman ulan ikisi de iyi takım diyorsun. İsimleri falan bayağı iyi. Bunlar herhalde işte Belçika'da biliyorsunuz playoff'lar falan var. Şampiyonluk playoff oynar diyorsunuz ama bu iki takım da bu sezon hayal kırıklığı. İlk 6'ya giremediler yani. Bunlar şu an bir playoff oynuyorlar ama bunların oynadığı playoff da işte Avrupa Ligi'ne katılma, işte Avrupa Konferans Ligi mi artık öyle bir lige katılmak için oynuyorlar. Saçma sapan bir playoff diyeyim ben size. İki takım da dediğim gibi ilk 6'ya giremedi. Bence Gent içeride gol atacak. Yani Gent boş geçmez çünkü Standard Liège bu sezonu çok kötü geçirdi. Gent boş geçmez. Standard Liège atar mı diye düşündüm. Şimdi Gent'le Standard Liège'in normal sezonda oynadığı iki maça da baktım. İlk maçı Gent 3-1 yenmiş kendi sahasında. Liège de atmış, Gent 3 tane atmış. Diğer maçı da Standard Liège sahasında 4-2 yenmiş. Yani 4 tane Liège, 2 tane Gent atmış. Demek ki kardeşim bu adamlar oyunu kitlemiyorlar. Yani açık oynuyorlar. Şimdi oynadıkları playoff'ta şampiyonluk grubu değil işte. Saçma sapan UEFA Avrupa Ligi için, Konferans Ligi için bu adamlar playoff oynuyor. Bence bu maçı öyle çok kitlemezler. Karşı gol var oranı gayet yüksek. Bakın kendiniz girin bültenden bakın. Ben Gent Standard Liège maçında karşı gol var biteceğini düşünüyorum. İki tane maç seçtim. Fazla öyle uçup kaçmaya gerekiyor. İki tanesini deneyelim. Olursa olur, olmazsa artık yarına bakacağız. Hemen özet geçiyorum. Lille Lens maçı karşı gol var. Gent Standard Liège maçı karşı gol var. İkisini üst üste yazdığın zaman bayağı iyi oran ediyor. Değerlendirebilirsiniz. Şimdi dediğim gibi yarından itibaren videoları sabah erken atacağım. Yani benim de sonuçta bir hayatım var. Vakit ayırmaya çalışıyorum. Bazen hani aksayabiliyor ama genelde sabah erken atıyorum iyi maçlar olduğu zaman. Elimden geleni yapacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.